Uluslararası Türk Kültürü Teşkilatı TÜRKSOY tarafından 2022 Türk Dünyası Kültür Başkenti ilan edilen Bursa, yeni yılda birbirinden özel etkinlik ve gösterilere imza atmaya hazırlanıyor. TÜRKSOY tarafından 2020 Türk Dünyası Kültür Başkenti ilan edilen Özbekistan Hiva şehrindeki kutlamaların ardından yapılan 38. dönem toplantısında Bursa 2022 Türk Dünyası Kültür Başkenti olarak ilan edilmişti. Protokol anlaşmalarının ardından 2020 Türk Dünyası Kültür Başkenti olan Hiva şehrinin belediye başkanı Temur Davletov tarafından 2022 Türk Dünyası Kültür Başkenti ilan edilen Bursa adına Büyükşehir Belediye Başkanı Alinur Aktaş'a ünvanı temsilen kupa takdim edilmişti. Büyükşehir Belediye Başkanı Alinur Aktaş, süreç ve çalışmalar hakkında kamuoyunu bilgilendirmek amacıyla basın mensuplarıyla tarihi Zindan Kapı'da buluştu.
2018 yılından itibaren böyle bir isteğimiz ve arzumuz oluştu. 16 Eylül 2021'de bildiğiniz üzere Uluslararası Türk Kültürü Teşkilatı Kültür Bakanları Daimi Konseyi 38. dönem toplantısını Özbekistan'ın Hiva şehrinde 2022 Türk Dünyası Kültür Başkenti olarak seçildik. 2022 Mart Nevruz kutlamalarıyla Türk Dünyası Kültür Başkenti açılış programını şehrimize ve Türk Dünyası'na yakışır görkemli bir törenle gerçekleştireceğiz. Bizim bu süreç zarfında yapacağımız restorasyonlardan, yapacağımız farklı organizasyonlardan önemli bir özelliğimiz ortaya çıkacak ve bunu bütün Türkiye'ye, bütün dünyaya vurgulamış olacağız. İnşallah bu bizi Avrupa Kültür Başkentliği noktasında da önemli bir eşik teşkil edecek bizim için. İşin hülasası sonucuna vardığımızda çok önemli kazanımların ortaya çıkacağına yürekten inanıyorum. İnşallah bu süreç bizi başka güzelliklere doğru da götürecektir. Sürece destek veren herkese çok teşekkür ederim.
Önümüzdeki yıl Osmanlı Devlet başkentliğini yapmış kadim Bursa şehrimize inanıyoruz ki bu unvanı layıkla taşıyacak. TÜRKSOY olarak 2022 Türk Dünyası Kültür Başkenti Bursa'yı tebrik etmek istiyorum ve kıymetli belediye başkanımızın Sayın Alinur Aktaş'a ve ekibine bu tarihi görevde başarılar diliyorum.